Hepinize merhaba bakalım, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeniden Super Tool Toolkit mod demeyeceğim. Super Toolkit mod de geç. Türkçe acı. Too many items'a too many items diyorum ben yani. He. Şimdi hoş geldiniz yeniden bakalım. Neyse salla onu. Arkadaşlar süper bir mod. Hazır bir mod. Ee, şimdi göreceksiniz ki buradan belli oluyor zaten üzerindeki mobların sağlıkları, canları var. Şimdi koordinatı açacağım. Arkadaşlar öncelikle söylemek istiyorum ki niye vuramıyorum ben? Ha, şuna denk geliyor. Ee, Google Play'de bulunuyor. Google Play adam hazırlamış. Oğlum bir git lan. Adam hazırlamış koymuş hacı, tamam mı? Hepsini sırayla istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Ana modlar, ama ben normalde bu hafta mod paketi paylaşacaktım. İlk önce şunu bir açalım. Koordinatlar açılsın. Evet. Mod paketi açıc-, e, paylaşacaktım ama gelecek haftaya artık vlog yapacaktım. Bakın onu da cumartesi yapacağım. Buradan eğilme, çömelme, koşma, hızlandırma gibi olayları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Süper bir şey yani gerçekten ismi gibi yalan değil. Helal olsun yapana. Tebrik ederiz. Çünkü ana modlar her zaman lazım oluyor arkadaşlar. E, mod kullanırken. Ya da ne bileyim ya. Gerçi artık sıfır on biri bekliyoruz. Evet, Cuma günü arkadaşlar betası çıkacak diye söyleniyordu. Ama bakalım, ben hep onların dediklerini, e, bugüne kadar sizlere ilettim ama hep ben, e, şey olduk yani. Onların yüzünden dalavere olduk burada. Burada eğilme, çömelme gösterdim. Hepsini göstereceğim arkadaşlar. Tüm many items biliyorsunuz ki, e, diğerini aynı bu şekilde I D yazarak yazdığımız bir kullandığımız mod vardı ya, o çakışma yapıyordu arkadaşlar. Buradaki çakışma yapmıyor. Denedim bayağı, kullandım. Buradan elli bir yazalım mesela, ateş mi lav mı ne çıkıyordu, öyle bir şey olması lazım. Hemen I D'ni belirt-, I D'sini belirterek oraya ekleyebiliyorsunuz. bir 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 tane yeter. Evet. Ateşmiş. Onu da istediğiniz şeyi koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. Helal olsun yapana bak. Ben genelde çok şey beğenmem ama, e, biliyorsunuz ki e, bunu deneyerek yaptım yani. Hep denemeden yapıyorduk genelde. Bunu deneyerek yaptım. Gayet de güzel. O yüzden paylaşmak istedim. Buradan istediğiniz mobu silebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mod paketi falan dedim ama genelde ana modlar için mod, mod paketi hazırladığım için o yüzden ana mod da fazla yok bu ara. Bakın buradan komutlar da var. Gerçekten yani uğraştırmayacak sizi. Bunu mutlaka bulundurmamız gerekiyor. Ben genelde ikisi bu tabi. Bunun biri vardı ama o biraz berbattı galiba. Yani ikisini falan geliştirmiş kendini adam, helal olsun, ne bir şey demeyeceğim şimdi. Evet. Ee, bunun haricinde normalde iki üç tane daha mod var. Güzel modlar vardı ama ben bunu paylaşmak istedim. Bulunsun bunu, bu mutlaka indirin. A P K'sını da çıkarayım ben. Ne olur ne olmaz. Google Play'den falan ek, e, silinir. Ne bileyim.
Silinmesinin haricinde hani ne e, bulamazsınız. Bazen oluyor öyle şeyler. Bir de nasıl yükleyeceğinizi zaten blok, e, blok diyorum ya. Biliyorsunuz nasıl mod yüklenir. O yüzden ki içine de koymuş yani bilmeyenler için de nasıl resimlerle anlatmış. Oradan bakarsınız. E, blok dedim, bak aklıma geldi. M C P Türkiye'yi M C P Türkçe yaptık. Çünkü nokta com'a geçeceğiz arkadaşlar ileriki bir zamanda. O da alınmayan bir şey galiba. Sunucu galiba. Link adresi daha doğrusu. O yüzden ona da bakacağız. M C P Türk yani daha önce paylaştığım, e, videoların altındaki linkler şu an girilemiyor. Çünkü öbür günü kapattım yani. Herkese kapattım. Şu an girilemiyor. M C P Türkçe'den istediğiniz modu yine indirebilirsiniz. Zaten, e, mobil uygulamaya sahip olanlar oradan direkt basınca yine, e, M C P Türkçe'ye giriyor yani. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. E, Minecraft Pocket Edition'dan. Ya da bilmiyorum ya, belki de olabilir yani, belli olmaz. Zaman buldukça ben size bir şeyler yollamaya çalışıyorum. Arkadaşlar bizde video sıkıntısı falan yok. İstediğim saatte, istediğim dakikada, günde üç, beş, bir hiç belli olmaz yani, atabilirim. Evet, izlenimler o zaman az kalıyor. Bakın bunları bilin eğer kanal açacaksınız. Ki ben bunları vlogda söylemek istiyordum ama yine baştan söyleyeyim. İzlenimleriniz az kalır ama, e, ne kadar çok video atarsın. Çünkü arkadaki videolar izlenmez arkadaşlar. YouTube'da bunu engeller zaten bir şekilde. E, spam'e girdiği, girdiği için yani. O yüzden ama benim öyle bir sıkıntım yok arkadaşlar. Ben size faydalı, yardımcı olmak istiyorum. O yüzden yani bunu da söylemek istedim. Evet, bugünlük bu kadar gençler. Gelecek bölümde, bölümde ne bölümü ya? Başka bir modda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.
Everything changes.
Life.